Bugün neyle karşılaştım? İşte bakın. Belki de en büyük peygamber devesi arkadaşlar. Çok net konuşuyorum. İstanbul Kartal'dayım. Burası benim kümesim. Bakın kümesimin içine. Ben şimdi bunu kaçırtmadan şeyle alayım, maşayla da bakalım. İşte arkadaşlar. Çok büyük. Çok farklı bir şey. Şunun büyüklüğünü görüyorsunuz. Bir maşanın ağzı kadar. İnanın belki fareyi mareyi yiyebilecek konumda. Şunun bacaklarının büyüklüğüne bakın. Şunun vücudunun büyüklüğüne bakın, uzunluğuna. Şöyle bir ölçeyim. Anam. Merhaba arkadaşlar. Bugün videoma bu misafiri koyacağım. yirmi bir Ekim iki bin yirmi üçteyiz. Şu an kümesi açtım. Kümesin bakın önünde ne buldum? Koskocaman. Ya laf diye de söylemiyorum. Belki de civcivleri yiyebilecek büyüklükte bir peygamber devesi. Fareyi ve civcivleri yiyebilecek büyüklükte. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunun kollarının büyüklüğüne bakın. Ve çok saldırgan. Gerçi karnı doygun. Midesi şişkin ama ona rağmen çok saldırgan bir yapısı var arkadaşlar. Şöyle daha net olsun. Şuna bakar mısınız? Şunun büyüklüğüne bakın. Kafa her zaman olduğu gibi çok yönlü, çok fonksiyonlu dönüyor. Ön kollar çok uzun. Kanatları var. Uçabilmesi için. Şöyle yapayım da büyüklüğünü daha iyi anlarız.
Şuna bakın. Bunu başka bir yere salacağım. Çünkü civcivlere zarar verebilir bu. Bunu yemeye çalışacaklar. Bu da büyük bir ihtimalle onları ısıracaktır. Şu şekli görüyorsunuz. Ana. Hakikaten büyük bir canavar bu ya. Koskocaman. Yani belgesellerdeki var ya kuşları yiyenler, İnanın ki laf olsun diye söylemiyorum. Hemen hemen aynı. Şunun kafasına bak. Evet, bunu başka bir yere atayım arkadaşlar.